Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben normal kapattıktan sonra ben biraz enderman kasıp bir de şey Blaze'in spawn olduğu yeri aradım. Buldum ama videoyu açtım, ka- kaydettim ama video yerim olmadığı için video olmamış. O yüzden birazcık böyle ender gözüm var. Şu. Bir de şu var video. Bir de altın elmalarım bitti dükkanlarda. Bayağı güçlülerdi. Ve gezinirken buraya buldum. Burada devam edeyim dedim videoya. Altınlar ama bol burada. Ay! Anam da anam. Ya benim niye şeyim yok, kalkanım? Bu kadar sinirlenmenize gerek yok gibi değil mi? Koş. Yemeğim de falan bitti. İçeriye daldık. Blok yok. Blok kas, blok kasmam lazım. Şu anda biraz alan açabildim video yüzden. Bir altı dakika ya da beş dakika falan olur. Şöyle biraz önde gitmeye çalışıyoruz. Böyle üç. Ha. Hayır hayır, çok güçlü bu, çok güçlü. Öldü. Ha. Şuradan altın kasıyorum, ne olacak? Tamam, yeterince bloğumuz var. Tamam. Öldü. Altın bloğunu o almış. Şöyle çık. Hmm. Şuraya kaz bakayım. Şimdi nereden çıkabilir, nereye gidebiliriz? Buralar hep kapalı. Hi. Oo! Oo, dolmuş bura, dolmuş, dolmuş. Saldırsam mı acaba? Saldırıyorum lan.
Ama canım da yok. Zırhım var. Ben bundan sonra zırhıma büyü basacağım dünyaya dönünce. Umarım ölmem. Aha, yemek çıkabilir. Her an yemek çıkabilir. Gel. Gel. Gelmeyin buraya. Kapat. Aç şunu bakayım. Altın avuç. Güzel. Oo, dolmuş bura. Obsidyenleri al. Şunu al. Al. Ye bakayım şunu. Buna bakalım. Bunu al. Verimlilik üç. Güzelmiş. Al. <gasps> Antikan gaz al. Şöyle hemen açayım. Lan. Biz bunu açtık mı? Açmamışık. Ok da al aga. Şu envantere, şu envantere, şu envantere. Envanter, envanter. Biraz daha blok kasayım. Bakın daha fazla üste çıkabiliyor muyuz? Tahminlerim çıkabiliyoruz ama çıkabilecek için yer yok. Oo, lav, buradan düşmem la, düşemem. Düşersem ölürüm aga. Gelemez ki, gelemez ki. Bize bu arada okuldan hediyeler verildi. Eğer hediyemi açmamı istiyorsanız bu videonun tamı tamına yüz ya da elli izlenmesini istiyorum. Hediye olarak ne çıktığını göstereceğim size.
Bakayım başka blok şu var. Başka sandık yok mu ya? Allah Allah, boşuna mı geldik biz buraya? Dur şuraya çık. Tamam, yemek bulduk da sandık da lazım. Başka yok herhalde. Şu duvar ilk ben ilk önce şunlardan bayağı kasayım. Hmm, bak şurada var. Zırh olmasa ben ne yaparım? Hadi şöyle bir gideyim. Şuradan girmiştik. Hadi bakayım. Sunucuya gelmek isteyenleri yine söyleyeyim. Bana yorumlarda şey yazsınlar Minecraft ismini. Ben de onları